Ağrıdı, vicdanı ağrımadı.
Hayırlı günler. Hayırlı günler ona vicdanına sorduracak, evet.
Emin olun.
Yok yok sen e, gerçekten Nezahat şeyin Şengül Hanım verdiği, Aysel Hanım, Şengül Hanım verdiği dokuz puandan sonra gerçekten çok havanıza girdiniz.
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Yok, girmedim.
Gerçekten.
Evet, evet.
Yok
Gerçekten girmedim.
Evet.
gerçekten girdiniz havanıza ama bakacağız.
Olabilir.
Yani
Diyeyim. Ne diyeyim artık Zuhal Hanım?
Bakacağız, göreceğiz.
Yani.
Büyük
Hayırlısı neyse olsun.
bakacağız, göreceğiz.
finale dakikalar kaldı, bir şey yok.
Evet.
Hayırlısı neyse olsun.
Yani gelinimin yemeklerine güveniyor.
Hayırlısı neyse olsun.
Güvenmiştim. Güvendiği için başvurdu zaten.
Herkes güvendi, herkes güvendi baş.
Peki neden yedi puan versin Aysel Hanım?
Yani. Yani.
Şimdi bazı kayınvalidelerimizin gelini yüksek puan aldıktan sonra bir bakıyoruz peşi sıra üçleri, dörtleri, beşleri yuvarlıyorlar.
Evet vardı.
Hadi kendi gelin.
Yani var benim hala düşüklerim mesela.
Ama şimdi niye yedi puan versin?
Evet ama vermedim.
Az buz bir puan da değil yedi yani. Öyle olsa düşük verirdi oraya da. Vardı da düşük puan da.
Ama şey ama ama Şengül Hanım on bekliyordu.
Niye kullanmadı sizce?
Vallahi on beklemesen bile sekiz verebilirdi, dokuz verebilirdi, yedi verebilirdi ama onları bile vermedi.
Hayır hayır dün de Nezahat Hanım'ın gelinine niye yedi verdi?
Ama ben puanı nasıl, yani bana dokuz verildi diye veremem ki, ben
Puan, ama ama bak, hayır yani onu
Mecbur değil.
gelinlere veriyoruz yani puanı.
veremezsen öbürünü verebilirsin ama bak yediyi bana kullanabilirdin.
Gelinlere yani gelinlere ver, ama tuzluydu, rahatsız oldu.
He. Aha tuzlu olabilir. Bu da tuzluydu o zaman o.
E yine bak tuzlu
Yani
He.
diyorum ama tuzlu olana
Şengül Hanım'ın dediği ki bak
He.
yine tuzlu diyorum ama.
Ama insan iki puan kırar. Üç puanı birden kırmaz.
Aysel Hanım, Şengül Hanım demek istediği bu.
Evet.
Ben sana dokuz puan verdim. En azından bir tık aşağısını sekiz puan verebilirdim.
Evet, bir tık aşağı olabilirdi. Evet.
Ya da on puan ver,
Hayır, onu
Ama ben
verebilirdim.
onu vermesin.
hasta olacak derecede tuz beni rahatsız ettiyse ben nasıl verebilirim o kadar puanı?
He. E ben yedim, bu tuz beni asla rahatsız etmez.
Veremem.
Çünkü Ramazan ayı insanlar bakamıyor tuzuna.
Ben rahatsız oldum, çok rahatsız oldum.
Hepiniz de biliyorsunuz ki bakamadığı için tuzlu da oluyor, tuzsuz da oluyor gelinlerimizde.
Hiç, hiç kimse, bizim gelinlerimiz de bakamadı Şengül Hanım maalesef.
He.
Şehriyeli bulgur pilavı. Şu an bunu hazırlıyorum. Ay.
Ama onun gelini de aynı şartlarda yarıştı.
Yapacak bir şey yok. Yani o da
Hiç kimse masasında tuzlu ya da tuzsuz demedi.
O, onu he. Tamam. Demedi ama yani tamam yani demedi ama yani eksi, onun da vardı yani eksiği gediği he.
Tamam mı? Ee, e şimdi onu demediniz. Tadı
Ama şunu
Eksiği gediği onun da vardı yani.
kötü olmuş demedi. Bak dediniz ki bir tane ete yine bonfile yedik. Kimin masasında yedik bonfile? Nezahat Hanım'ın gelini yaptı.
Evet.
Benim
Yok.
Mesela o ete, ha senin gelinin mi?
benim benim gelin yaptı evet.
Şengül Hanım'ın gelini yaptı.
Kuru dediniz. E, üstündeki sosu beğenmediniz, mantar sosunu.
Sosu tuzluydu zaten. Siz de
Kuru değildi, yumuşadı.
Evet ama o gün ben çok net hatırlıyorum.
He.
Aysel Hanım'ın gelinin etini herkes beğendi. Ne kuru dediniz, ne sosu olmamış dediniz.
Yok beğendik yemeğine bir şey demedik he.
E, tabii beğendiniz, ben de o zaman. E, beğendiniz yemeğe yüksek vermeniz çok normal.
Ama fasulyeyi falan beğenmedik he.
E
E,
pişmanlıklar, pişmanlıklar,
o
evet aynen
pişmanlıklar.
zaman cevap yok, üf püf.
aynen.
Evet.
Aynen pişmanlıklar o bilinçsiz olarak verildi. Alt olarak verilen dokuz gitti. İşte o kadar böyle basit vallahi.
<laughs>
Beğendi, beğendim demişti, yine kıvırdı Şengül Hanım.
Evet benim çok dalgınlığıma geldi. Evet.
Bak biraz önce
Hiç
Boş, boş ver, boş ver
beğendim demişti, şimdi yine kıvırdı.
hayır hayır ben yemeğe
Dur bir
Şengül Hanım.
beğen ben yemeğini beğenmedim demiyorum.
dakika, bir dakika bekle.
Ben fasulyeni beğenmedim mesela. Yemeğine bir şey demiyorum.
Olabilir yani, olabilir.
Ona tamam beğendim.
Herkesin damak.
Ama altı verecek yere yanlışlıkla, dalgınlıkla bir şeyler oldu.
O zaman benden, o zaman benden niye sen dokuz bekledin, bana
<laughs>
Ama dok tamam dokuz
altı verdiysen? Verecek.
Şu var mı?
beklemediysem yedi olabilirdi, sekiz olabilirdi.
Neyse onu büyük finalde soracağım.
Evet.
Size bir şey soracağım. Unutturma, bir şey soracağım o dokuzla ilgili.
Tamam.
Büyük finalde soracağım Şengül Hanım'a.
Ee,
Ben oyuncu değilim, oynamadım. Ben sadece yemeklerin tadına, tuzuna, gelinlerimize puan verdim. Kayınvalidelere puan vermedim ben.
Hepsinin yemeklerine baktım. Güzel olana güzel dedim, olmayana güzel değil dedim yani.
Ee, salatalık olmadığı için bunu sadece yoğurt olarak vereceğim. Ve içine biraz nane atacağım. Öyle servis edeceğim.
Şengül Hanım yani sen gerçekten bak ben geçen e, de itiraf ettim. Dedim ki ya bak sen Aysel Hanım masasında çok sessiz ve suskundun. Gerçekten hiçbir ne konuştun ne ettin.
Ya
Yediğini beğendin, yediğini beğendin. Ondan sonra kalktın dokuzu verdin. Bu yalan rüzgarlarını geçeceksiniz. Dokuzu verdikten sonra yok
Yalan rüzgarları.
bak görüyorsun işte
efendim
Vay be.
böyle.
pişman oldum. Altı verecek, dokuz verecek, işte altı verecektim dokuz verdim.
Bak işte. Bak işte görüyorsun.
E yine çıkardın dokuz, ağzına da dedin ki dokuz
Ben o diziyi seyrediyordum. bin beş yüz
He,
verdim yani.
bölüm sürmüştü.
he.
Senesini işte yalan rüzgarı.
Oynadın.
Oynadım.
Seyrediyordun. Ben ortaokuldaydım.
Gelini yaktın.
Tamam, gelini yaktım.
Gülşen Hanım sen dok dokuzu yani şey diyorum da dokuzu ufak yapmışsın sen böyle ufacık yapmışsın.
Sen sen ne diye yaktın ya gelini? He.
Dedim büyüdüğüm dedin yani ufak yapmışsın dedin yani gayet
Evet.
Evet, aynen öyle oldu.
Büyü, büyü,
farkındaydın yani.
Tekrar büyük yaptı.
Ufacık yapmışsın dokuzu böyle.
büyüt, he.
Ondan sonra büyüttün.
Büyüttüm gene aynı oldu. Evet. Evet.
Gerçekten yani
Evet.
Bana.
Evet.
yani dur bir de büyüdüğüm dedin büyüttün dokuzu yani.
Sağ ol canım.
Gayet her şeyin farkındaydın yani Şengül Hanım yani.
Neyse Şengül Hanım, bu yalan rüzgarlarıyla giden durulur.
Gerçekten yani gerçekleri konuşun ya yani bana.
Siz de aynı o şekilde oldunuz.
Olsun, olsun canınızı sıkmayın.
Hakiki olun ya. Ha. Büyüttün bir de dokuzu.
Kıvırdı da kıvırdı yani.
Yalan rüzgarı değil. Ben böyle yalan rüzgarı falan yapmadım. Gerçekleri söyledim, doğruları söyledim. Benim okumuşluğum yok. Bunda ben gerçekten zorlanıyorum.
Tabi bildi yani gelinin kazanamayacağını yani. Bizlere yani inat kinayet yani şov yaptı. Yani gerçekten yani şovun alasını yaptılar yani.
E, cacığı yapamam, biraz korkuyorum. Nasıl eleştirecekler, neler diyecekler bilemiyorum şu an. O yüzden biraz gözüm korkuyor ama yapacak bir şey yok. Unuttum, aklımdan çıkmış.
Evet, özel kuru etli kuru fasulye. Onlara özel bir kuru et. Ee, ne diyorsunuz yemekle ilgili, ana yemek seçimiyle ilgili?
Kuru et. Kuru etle mi yapıldı?
Evet.
Kuru etli.
Kuru et. Bunların şeyleri kuru et.
Heh.
Kuru etle.
Eğer bir daha yemekte kalkıp da ona üç vermezseniz ağzınıza biber süreceğim.
Kuru et, kuru biber.
Ha, biber size.
Sayfa Zuhal
Ben
İşte
Hanım.
hep size baklı.
yakacağım sizi, yakacağım.
Ben size hep farklı puan verdim.
Bak bu biber tam cız biberidir, cız.
Evet.
Bana da verdin sağ ol.
Sana da verdim.
Hanım.
Sana da verdim puan.
Ha. Niye dörtlük müydü benim masam? Çıldır diyorsun beni vallahi sen. Benim masam dörtlük müydü? Gerçekten elini vicdana koy yani. Gerçekten dörtlük müydü benim masam? İki arası can ne, ne var onun? Yapayım şuraya çıkan ne var yani? Dörtlük, dört tane yani ara şeyimiz sıcağımız vardı yani.
Gülseren Hanım Nezahat Hanım'a dört verdi. Onun için o da ona çok kızdı. O da onun için sinirliydi. İyiydi, hak etmedi. Bence fazla puan verebilirdi.
Sürekli Gülseren Hanım'a yüklendi. Gülseren Hanım'a çok sinirlendi. Yani çok sinirliydi bugün.
Layık görüyorsa benim için sorun yok.
Hadi bakalım kuru fasulyemiz. Ben de ilk kez kuru etli yiyorum sizle beraber. Sucuklu pastırmalı. Ne oldu?
Derken?
Tuzsuz mu olmuş?
Zuhal Hanım, e, şey Gülsüm Hanım, hem tuzsuz olmuş bir de buna bir is kokusu var.
Ay.
Et isli, isli et ama kurutulmuş et ya.
Yani sanki böyle hani bir fırında bir tandır, bizde tandır var.
Evet.
O tandırda pişirdiğimiz ekmeğin isini almış.
Tam kuru...
Çok tatsız, çok tuzsuz.
Evet, tuzsuz olmuş. O kadar tatsız değil yani, tuzsuz olmuş.
Tamam ya, ben de çekebilirsiniz.
Yani şimdi Şengül Hanım. O kadar tatsız değil, tuzsuz olmuş.
Ben bir su rica edebilir miyim Gülsen Hanım? Geliniz meşguldür.
Bu arada içecekler de unutmuş Gülsüm Hanım.
Ay.
Bize içecek sorulmadı. Ee, hani e, benim gelinimde de içecek, yine en azından benim gelinim masaya, işte içecekler masaya dizmişti. Bunların masasında içecek yoktu ama o da heyecandan unutmuştu. Biz de istediğimiz sonra istedik. Geldi, eline emeğine sağlık.
İçecek evet sorulmadı. Hiç herkesin bardakları boştu. Sormadı gelin hanım. Yani onu da heyecanla verelim artık.
Ee, çoban salata. Ee, salata yok içinde unuttuğumuz için. Kaseleri karıştırdım. Ee, cacık koymam gereken kaseye e, şeyleri koymuşum. Yoğurtları, e, şey salatayı koyuyorum şu an. Cacığı koydum çünkü salata kaseme. Yanlış yaptım. Umarım çok problem etmezler, anlamazlar.
Evet, cacık, bulgur pilavı.
Ben yoğurt sandım bunu.
Cacık. Salatalık yok cacığın içinde Zuhal Hanım.
Cacık mı?
Aa evet.
Evet, salatalık yok cacığın için.
Ben yoğurt koymuş özellikle sandım.
Dur ben soracağım şimdi.
Şengül Hanım peçeteyi alabilir miyim ben?
Cacıktı değil mi menüsünde? Cacık bulgur
Evet cacıktı.
Cacık, cacık bir de salata vardı.
pilavıydı.
Ay kötü oldum vallahi ben.
Salatalık, salataksız cacık mı olur? Tuzu da
Yoğurt koymuş sandım.
Gülsüm, Gülsüm Hanım, gelin hanım.
Getiriyor gelin, getiriyor. Efendim.
tuzu da yok.
E, salatanın yok, cacığın yok.
Yok. Salata geldi.
Salatalık cacık.
Cacığın salatalığını merak ettim.
Ee, salatayı unutmuşum yazmayı listeye. Üç ayrı liste yapmıştım.
Hasan. Ha.
Ee, yazmadığımı, salatayı yazmadığımı göndermişim
Menüsünü göndermiş.
Anladım.
ekibe.
Yani bu cacık değil yani sadece
Efendim canım. Ha, yanına da
Evet.
yoğurt.
şey koyduk yani.
Naneli
Ben gene de yoğurdu.
Yani yoğurt koyduk.
naneli yoğurt.
Evet.
Yani yani cacık değil.
Ha. Hani olmayınca da yani.
Evet.
Şimdi gelinlerimiz artık alışverişleri uzun süredir biliyorsunuz bizim arkadaşlarımız yapıyor, hepiniz gördünüz. Fakat onların eline liste veriyor, gelinlerimiz veriyor liste. Onlar ne yazarsa onlar da onu alıyorlar.
Evet, evet.